Merhaba arkadaşlar. Tiflis Kutsal Teslis Katedrali, diğer adıyla Sameba. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te bulunan Gürcü Ortodoks Kilisesi'nin ana katedralidir. 1995 ve 2004 yılları arasında inşa edilen dünyanın 3. en yüksek Doğu Ortodoks Katedrali ve toplam alana göre dünyanın en büyük dini yapılarından biridir. Sameba, tarihin çeşitli aşamalarında Gürcü kilise mimarisine hakim olan ve bazı Bizans tonlarına sahip geleneksel tarzların bir sentezidir. Büyük bir alanda olan bahçesi ve bahçesinin içinde büyük bir kafesi var. Hep birlikte bir bakalım. Şimdi içeriye giriyoruz. Arkadaşlar aslında içeride video çekmek yasak. Biz sizler için yavaştan bir görüntüleyelim dedik. Şimdi Noraşen Kilisesi'ndeyiz. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te yer alan ve günümüzde kullanılmayan bir Ermeni Apostolik Kilisesi'dir. Eskiden Meryem Ana Kilisesi olarak bilinmekteydi. 16. yüzyılın başlarında inşa edilen kilise 1930'larda Sovyet yetkililer tarafından kapatılıp el konana kadar Ermeni Apostolik Kilisesi'ne bağlıydı. O tarihten sonra kütüphane olarak hizmet vermiştir. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kilise 1995 yılında Gürcü Ortodoks din adamları tarafından kutsandı. Sonrasında Ermenilerle alakalı her şey kilise ve çevresinden arındırılmaya çalışıldı. Ermeni protestoları kilisenin sonsuza kadar kapanmasına neden oldu. 2008'de Gürcü bir rahibin kilisenin etrafına çit örmesi ve bazı Ermeni mezar taşlarını kaldırmaya çalışması kiliseyle alakalı tartışmaları alevlendirdi. Kilise Sovyetler döneminden sonra tekrar kullanılmaya başlamayan Tiflis'teki sayılı Ermeni kiliselerinden biriydi. Naroşen Kilisesi şu anda kullanılmıyor. Fakat yan tarafındaki küçük binadayız. Orası şu anda faaliyet gösteriyor. Oranın içerisini çekiyoruz. Naroşen Kilisesi muhtemelen baron unvanına sahip varlıklı bir Ermeni soylu olan Satat tarafından 1507 yılında inşa ettirilmiş. Kiliseyi büyük babasının, babasının, karısının, üç oğlunun ve kendisinin anısına adamış. Kilise 1946'da üç duvarın içerisine bir haçkar inşa eden Yeni Culfalı Nazar Hoca'nın desteğiyle 1650'de tekrar yenilenmiştir.
Kullanılmayan bina bu binadır.
Evet, şimdi yukarıda böyle bir kapı gördük, merak ettik ve içeri doğru gidiyoruz. Şimdi çıktık. Kapılar falan var ama bakacağız bakalım. Tamam. İçeri gelmedik çünkü bir tane teyze geliyormuş.
Kiliseyi bir daha gösterebilirsin.
Bu da kilise binası. Şöyle balkon gibi bir yeri var. Şimdi çıkıyoruz yavaş yavaş bu kiliseden ama başka bir kiliseye doğru gidiyoruz. Ceyda.
Bunların içinde ölü var, basma üstüne.
Ölü var Ceyda içinde.
Galiba şu kapı oranın şeyi falan. Biz bu kapıları denedik. Ama bu bina terk edilmiş. Bizim girdiğimiz bina şu binaydı. İşte böyle. Şimdi başka bir kilise arıyoruz. Evet, yeni bir kiliseden herkese tekrar selam. Bugün bir kilise videosu derleyelim dedik.
Aziz George Kilisesi, Tiflis'in Old Town bölgesinde bulunan bu tarihi kilise içerisindeki güzel freskleri ile birlikte görülmesi gereken yerlerden biri. Vakit ayırıp gitmenizde fayda var. Biz de sizin için bu görüntüleri sergiledik. Dışarıdan pek güzel olmasa da içerisi çok harika ve oldukça sade.
Yeni bir kiliseden merhaba arkadaşlar.
Burası da Tiflis Sioni Katedrali.
Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te yer alan Gürcü Ortodoks Katedrali. Kutsal topraklardaki belirli yerlerin isimlerini kiliselere vermek bir ortaçağ Gürcü geleneğiydi. Sioni Katedrali adını Kudüs'teki Zion Dağı'ndan almaktadır. Gürcistan'daki Sioni adını taşıyan diğer kiliselerden ayrılması için yaygın olarak Tiflis Sioni olarak adlandırılır. Sioni, Meryem'in Ölümü Kilisesi. Tiflis Sioni Katedrali, Tiflis şehir merkezindeki tarihi Sioni Caddesi üzerinde konumlanmıştır. Kilisenin doğu cephesi Kura Nehri'nin sağına bakmaktadır. Katedralin orijinali 6 ve 7. yüzyıllarda inşa edilmiştir. O zamandan beri yabancı işgalciler tarafından tahrip edilen yapı birkaç kez yeniden yapılmıştır. Mevcut kilise 17 ve 19. yüzyıllarda yapılan bazı değişikliklerle birlikte 13. yüzyıla dayanmaktadır. Sioni Katedrali, Kutsal Teslis Katedrali'nin 2004'te kutsanmasına kadar Gürcistan'ın Katolikos Patriğinin konutu ve Gürcü Ortodoks Kilisesi'nin ana katedrali olmuştur.
Fazla birden ışıkları kapadık diye çıkmak zorunda kaldık. Korktuk, gerildik. Böyle çeşmeler var. Ya biz yolda birkaç tane çeşme gördük. Suları da tattık ama yani suları düz çeşmeden akan sudan iyi değil. Daha kötü. Ama buradaki suyu hiç tatmadık. Suyu tadalım mı bir? Aa, <laughs> düşüyordum. Yok. Aynen. Hayır. Su çok kötü. Sokaktaki çeşmelerden su içmeyin. Marketten bir şişe su alın. Onu doldurun. Kaldığınız oteldeki çeşmeler mükemmel. Yani satın aldığınız suyla aynı.